Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sevgili 12'ler sizler için fonksiyonel grupların ilki alkol ve eterlerle ilgili soruları bir araya getirmeye çalıştım. Burada daha çok adlandırma, reaksiyonlar ve fiziksel özellikler üzerinde durulmaktadır. Çünkü en fazla soru buralardan geliyor. Daha sonra fonksiyonel gruplarla ilgili aldehit, keton, karboksil asit, ester videoları da gelecek. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen sevdiğiniz arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, 9'lara, 10'lara, 11'lere bu kanaldan bahsedin. Beğenmezseniz sevmediğiniz arkadaşlarınıza linki göndererek onlara bu kanalda zaman geçirmelerini sağlayarak bir öğrenciyi elemeye çalışın diye bir öneride bulunmak isterim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi ikinci sekonder alkol olarak sınıflandırılır demiş. Şimdi sekonder alkol dediğimiz zaman primer sekonder karbon atomlarını hatırlayacağız. Kime diyorduk? Primer karbon atomu kendisinden başka sadece bir tane karbon atomuna bağlı olan atomlara primer diyorduk. Şu primer. Eğer bir karbon atomu kendisinin dışında bir bu, diğeri de burada başka iki karbona bağlıysa buna sekonder karbon atomu diyorduk. Tersiyer 3 taneye bağlıysa ve böyle devam ediyordu. Alkollerde de durum aynı, farklı hiçbir şey yok. Burada dikkat edeceğimiz tek şey OH'ın bağlı olduğu karbon. Kendisinden başka bir tane karbona bağlıysa buna primer alkol diyorum. Şu B şıkkına baktığımda OH'ın bağlı olduğu karbon 1, 2, şurayı unutmayın 3. Yani bu tersiyer karbon atomu, dolayısıyla tersiyer alkol oldu. Ceyhan'a baktığımda OH'ın bağlı olduğu karbon kendisinden başka buraya ve şuradaki karbona bağlı. Dolayısıyla sekonder karbon atomu, yani aradığımız şık bu. Denizli'ye yine de bakmak istiyorum. Denizli şuradaki OH'ın bağlı olduğu karbon atomu başka bir tane karbon atomuna bağlı. O zaman bu da primerdir. Bu son şık biraz tehlikeli. O yüzden şöyle yapalım. Bunu biraz açık yazmak istiyorum. Şöyle. Açık yazarsanız hiç üşenmeyin. Göremediklerinizde görmüş olursunuz. Şu şekilde şurada CH3 var. Burada şu karbon atomu kendisinden başka bakın 1, 2 ve 3 tane karbon atomuna bağlı. Yani bu tersiyer karbon atomuna bağlı olduğu için tersiyer alkoldür diyoruz. Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Sevgili 12'ler, artık sınava çok az zaman kaldı. Alkol eter soru çözümleriyle size destek olmak istiyorum.
Bu videoda alkol ve eter konusunda adlandırma, reaksiyonlar, en çok karşımıza çıkan izomeri gibi konulara değinmek istedim. Ona göre soru seçiminde bulundum. Hatta ilk sorumuz üniversite sınavında çıkmış olan bir soru. Alkollerin sınıflandırılması ile ilgili. Eğer video biraz uzun olursa kusura bakmayın. Kısa tutmaya çalışıyorum ama aslında çok şey anlatmak istiyorum size. Çok fazla soru paylaşmak istiyorum. Bu nedenle biraz videolar uzuyor. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi ikincil yani sekonder alkol sınıfındandır diyor. Şimdi sekonder alkol için primer alkol, sekonder alkol ve tersiyer alkol kavramlarından bahsetmem gerekecek. Şimdi OH'ın bağlı olduğu karbon atomu kendisinden başka sadece bir karbon atomuna bağlıysa buna primer alkol diyoruz. O zaman A şıkkı değil. İkinciye bakalım. OH'ın bağlı olduğu karbon atomu şu OH. Şurada 1, 2, şurayı görmeyi unutmayın arkadaşlar. En büyük sıkıntı buradan çıkıyor. Bir de buraya bağlı. O zaman başka 3 tane karbon atomuna bağlıysa bu karbon atomuna tersiyer karbon atomu diyorduk. Burada alkollerde karşımıza çıkınca da tersiyer alkol diyoruz. Üçüncüye bakalım. Yine OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna bakıyorum. Burada 1 var. 1 karbon da burada var. 2 karbona bağlı. O zaman bu sekonder alkoldür diyorum. Sekonder alkol. Şuna baktığımda OH'ın bağlı olduğu karbon sadece şuna bağlı. Dolayısıyla primer karbon atomu. Buradaki bu en son şıkkı şöyle açık yazmak istiyorum. Burası çok tehlikeli. Bunu lütfen siz de böyle açın, üşenmeyin açmaya. Şu şekilde. Şurada bir OH var. Çünkü burada kapalı olduğu için öğrenci bunu ayırt edemiyor. Bakalım. Şimdi OH'ın bağlı olduğu karbon atomu bu. Başka 3 tane karbon atomuna bağlı. Yani Edirne şıkkı da bir tersiyer alkoldür diyoruz. Ve böylece birinci soruyu bitirmiş olduk. Bu bir sınav sorusuydu. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuz, alkollerde eskiden çok fazla reaksiyon anlatırdık. Artık çok azalttılar. Çok klasik bilmemiz gerekenler bunlar. Şimdi birincisine bakıyorum. Fermentasyon diyor. C6H12O6 hangisinin sonucunda etil alkol elde edilir? Etil alkol fermentasyon mayalanmayla zaten elde ediliyordu. Burada C2H5OH ve karbondioksit gaz çıkışı olur. Şuralara 2 mol dediğimizde de denklem eşit olur. Yani bir aradığımız şıklardan biri. İkincisi alkenlere su katılmasıyla alkoller elde edilir. Pi bağı açılır. Açıldığı yere HOH şeklinde su molekülü katılmış olur. Üçüncüsüne baktığımızda bu bir yer değiştirme tepkimesidir. Sodyum kloru alır. Sodyumun yanındaki OH klorun yerine gelir. Yani CH3, CH2, OH. Gördüğünüz gibi üçünde de etil alkol elde ettik. Yani aradığımız şık Edirne. Yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin IUPAC adı doğru verilmiştir? Şimdi IUPAC adı önemli. Özel adı biliyorsunuz ki alkol şeklinde bir kelime görmeniz gerekiyordu. Mesela alkil alkol, alkol diye adlandırılıyor. Metil alkol, etil alkol şeklinde. Oysa burada IUPAC yani sistematik adını sormuş. Sistematik adını ben okurken öncelikli numaralandıracağım yer OH'ın bağlı olduğu karbon atomudur. O zaman şurada etilin bağlı olduğu karbona 2 derim. 2'de etil var. Ana yapının adı siklopentan, sonuna da ol 2 getirmiş. Yani doğru. İkincisine bakalım. Bir alken çift bağ var. Alkenlerden başlamak mümkün değil. Çünkü öncelikli bir grup var. O zaman numaralandırma 1, 2, 3, 4 şeklinde olacak. OH önce alken ve alkinlere göre daha önceliklidir. OH varsa en küçük sayıyı o almalıdır. Kural buydu zaten. Şimdi bunu okurken bir büten 3 ol demiş. Oysa 3 büten dememiz gerekir. 1 2 ol. 2 ol şeklinde okumamız gerekir. 3 ile 4'ün arasında gördüğünüz gibi çift bağ var çünkü. Üçüncüye baktığımda yine numaralandırma nereden başlayacak? Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu şekilde şöyle yapalım. Şöyle. O zaman bağlı gruplarım şurada bir metil var. Burada da bir metil var. Numaralandırırken 3'te ve 4'te metil, dimetil denmiş. Doğru burası. 2 tane OH grubu var. O yüzden diol olduğunu fark ediyorum. Onların yerini söylüyorum. 1, 3 hegzan diol. Bu da doğrudur. Yani doğru cevap Ceyhan'dır. Aşağıda yapı formülleri verilen maddelerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Bu da bir eter adlandırması. Şimdi eterlerle ilgili olarak size şundan biraz bahsetmek istiyorum. R, O, R. Buna eter diyorduk. Bu gruba alkoksi grubu diyorduk. Alkoksi grubu. Eğer ben adlandırma yapacaksam Alkoksi alkan şeklinde adlandırma yapıyordum. Hatırlayın mesela CH3, O, C2H5. Alkoksi dediğim küçük olan taraftı. Yani bunu okurken metoksi etan şeklinde okumam gerekiyor. Şimdi bu IUPAC adlandırması genelde karışıyor. O yüzden buna değinmek istedim. Bir de alkollerin yaygın adlandırması vardı. Her iki taraftakini okuyup sonuna eter kelimesini getiriyorduk. Yani bir doğru. İkiye bakıyorum. Metoksimetan, o da doğru. Üçe baktığımda uzun zincire bakacağım. Şurası alkoksi kısmı. Metoksi siklopropan. Diğeri de siklopropan. O da doğru. Denizli'ye baktığımda burası alkoksi grubu. Yani az karbonlu olan bölüm alkoksiyi oluşturuyordu. O zaman etoksi metan değil. Bunun adı ne olacak? Metoksi etan. Sonuncuya baktığımda şurada metil, bakın şurayı açarsanız C, H, CH3, CH3, şu ortadan O'ya bağlı. Ortadan bağlandığında izopropil alkil grubu oluşuyordu. Dolayısıyla bunu okurken metil izopropil eter diye okuyabilirsiniz. Bu da doğrudur. Yani aradığımız şık Denizli şıkkı. Evet, nasıl gidiyor? Benden önce sizler okumayı deniyorsunuz diye tahmin ediyorum. Zaten bu kanalı izliyorsanız gerçekten artık olayı ciddiye almış öğrencilersiniz ve çok hedeflerinize çok çok yaklaştığınızı düşünmek istiyorum. Yukarıda verilen organik bileşiklerin aynı koşullarda kaynama noktaları sırasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş? Şimdi ben neyi biliyorum? Alkol hidrojen bağı yapar. Bu da alkol, bu da hidrojen bağı yapıyor. Öncelikle karbon sayıları eşit. Kimler hidrojen bağı yapar, kim yapmaz? Eter yapmaz, bunu biliyorduk. O zaman alkoller arasında bir sıralama yaparken düz zincirli, zaten bütün hidrokarbonlara başladığımızdan beri London kuvvetlerini size anlatırken ne diyorduk? Düz zincirli olanların kaynama noktaları dallanmış olanlara göre daha büyüktür. Daha fazla London kuvveti vardır. Yani 1 ile 3 arasında hidrojen bağları eşit ama London kuvvetleri farklı. O yüzden 3'ü en büyüktür. 1'den 1 de büyüktür. 2'den rahatça diyebilirsiniz. Bu arada Ceyhan'dı doğru cevabımız.
Evet, şimdi gelelim 6. sorumuza. Yukarıda verilen organik bileşikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? VSEPR gösterimi AX2E2'dir. Şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Alkolleri anlatırken şöyle demiştik. Su molekülünü hatırlayalım. Bir hidrojeni kaldırıp yerine R geldiğinde oluşan, pardon şurası şöyle, oluşan gruba alkol diyorum. Su molekülünde iki tane hidrojenin kaldırılıp yerine iki tane alkil grubunun gelmesiyle oluşan gruba da ben ne diyordum? Eter diyordum. O zaman su molekülünden hareket edeceğiz. VSEPR gösterimi AX2E2 şeklindedir. Aynen öyle. Bakın iki tane grup var. İki tane de E dediğimiz ortaklanmamış elektron çifti var. Yani doğru. Asimetrik eterdir. Simetrik eter 2R'nin aynı olduğu eterlerdi. Asimetrik eter kime diyorduk? Bir tanesi farklı. Burada biri metil, biri etil. Doğal olarak asimetrik eterdir. Doğru. Hidrojen bağı içermez. Evet, içermez. Çünkü oksijene bağlı bir hidrojen yok grupta. IUPAC adı etoksimetandır demiş. Şimdi IUPAC adı bunun neydi? Etoksi yine aynı şey karşımıza çıktı. Burası alkoksi grubu. Yani bunu okumak için metoksi etan demek gerekiyordu. Burada ters söylemiş, o yüzden yanlış. Aynı koşullarda uçuculuğu izopropil alkolden fazladır. Şimdi izopropil alkolde kaynama noktası daha yüksektir. Çünkü hidrojen bağı var. Yazalım izopropil alkolü. Şöyle CH3. Bu izopropil alkolde hidrojen bağı olduğu için, yani fondan biri var. Ona bağlı bir hidrojen var ve molekül polar. Bu durumda hidrojen bağının olduğu kesindir. Dolayısıyla kaynama noktası yüksektir. Kaynama noktası yüksek olan sıvıların uçuculuğu azdır. Burada ne demiş? Aynı koşullarda uçuculuğu izopropil alkolden fazladır. Doğrudur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yine bir alkol eter vermiş bize. Ve hangisi yanlıştır diye soruyor. X alkol, Y eter. Yoğun fazda X'in molekülleri arasında hidrojen bağı bulunurken Y'de bulunmaz demiş. Evet, eterlerde hidrojen bağı yoktur. Suda çözünürken hidrojen bağı oluştururlar. Her ikisi de oluşturur. Bakın eterler de şuradaki elektronlarla su molekülleri arasında hidrojen bağı oluşturur.
Dolayısıyla bu da doğru. Molekül eterler kendi aralarında hidrojen bağı oluşturamazlar. Molekül geometrileri açısaldır. Çünkü her ikisi de su molekülünden hareketle oluşturulmuştur, hatırlayın. O nedenle açısaldır, doğrudur. Veya kırık doğru diye de gelebilirdi. Aynı sıcaklıkta X'in buhar basıncı Y'den düşüktür. Şimdi X alkoldü. Alkollerin kaynama noktaları yüksek. O zaman buhar basınçları düşüktür. Doğru. Aynı şartlarda Y'nin kaynama noktası X'ten büyüktür. Y alkol kaynama noktası, pardon, Y eter kaynama noktası X'ten küçüktür. Bu fiziksel özelliklerle ilgili özellikle iki soru koymak istedim. Bu konuda çok fazla fiziksel özellik soruluyor. Aklımızda kalsın istedim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.